İyi bir uyku düzeni sağlığımızı birçok yönden etkiler. Bizi birçok hastalıklardan koruyacağı gibi daha iyi yaşlanmamızı da sağlar. Ancak modern yaşam tarzımızın nedeniyle çoğumuz iyi bir uyku kalitesinden uzağız. İşte daha iyi bir uyku kalitesine ulaşmanıza yardımcı olacak dokuz madde. bir. Uyku rutini. Her gün aynı saatte yatıp aynı saatte kalkma rutini daha kolay uykuya dalmanızı ve daha kolay uyanmanızı sağlar. iki. Yatak yalnızca uyku ve cinsellik içindir. Yatakta kitap okuma, telefona bakma gibi aktiviteler uykudan alıkoyar. üç. Yatak odası kuralları. Yatak odanızın sessiz, karanlık, rahatlatıcı ve uygun bir sıcaklıkta olduğundan emin olun. Ayrıca yatak odasında T V, bilgisayar ve akıllı telefon gibi elektronik cihazları çıkarın. dört. Kafeini azaltın. Bazı kişiler kahve tüketimine çok hassastır. Bu kişiler kahve içtikleri gün gecesini uykusuz geçirebilir. Kafein sadece kahvede bulunmaz. Çay, kola, çikolata ve enerji içeceklerinde de önemli miktarlarda kafein bulunur. Kafein ayrıca gece boyunca idrara çıkma ihtiyacını artırabilir. beş. Fiziksel olarak aktif olun. Yürüme, koşma veya yüzme gibi düzenli aerobik egzersizler uyku için üç önemli fayda sağlar. Daha hızlı uykuya dalarsınız, daha yüksek oranda onarıcı derin uyku elde edersiniz ve gece boyunca daha az uyanırsınız. altı. Gündüz uykusunu sınırlayın. Gün içinde uzun süreli uyuma doğal uyku döngünüzü bozabilir ve uykuya dalacak kadar yorgun hissetmenizi engelleyebilir. Bunun aksine kısa bir kestirme çoğumuz için oldukça faydalıdır. Ancak uykusuzluk çekenlerde kestirme de önerilmez. yedi. Tütün ürünlerini bırakın. Hangi formda kullanıyor olursanız olun, tütün ürünlerini bırakın. Nikotin uykuya dalmayı zorlaştırır. sekiz. Alkol tüketimine dikkat edin. Her ne kadar alkol kullanımı uykuya eğilime sebep olsa da birkaç saat sonra uyanmanıza ve bazen gece boyu uykusuz kalmanıza sebep olabilir. Ayrıca alkol horlamaya ve solunum problemlerine yol açabilir. dokuz. yirmi dakika kuralı. Yatakta yaklaşık yirmi dakika geçirdikten sonra hala uyanıksanız kalkın ve rahatlatıcı küçük bir aktivite yapın. Örneğin kısa bir süre kitap okuyun. Ancak tabii ki kitabı yatakta değil, hatta yatak odasında değil, başka bir odada okuyun. Sağlıklı günler dileriz.